Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur arkadaşlar. Bugün açılımımız şu şekilde olacak. Ee, burç, burç olarak gidiyoruz arkadaşlar. Bu şu an e, hava burçlarının e, açılımını yapacağız. Tarot açılımını ikizler, terazi ve kovalar yapacağız arkadaşlar. Bakalım Aralık ayına kadar şu süreçte bugünden itibaren, pardon yarından itibaren, bugün yayınlayacağız videolarımızı. Yarından itibaren Aralık ayına kadar bakalım bize sistem ve kartlarımız, meleklerimiz nasıl bir bilgi de verecek hava burçlarına. İkizler, terazi ve kova arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen başlıyoruz açılımımıza. Bakalım bu süreçte sizleri neler bekliyor hava burçları. Hava burçları çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Bu önümüzdeki süreçte Aralık ayına kadar dilekleriniz, arzularınız, içe dönüşleriniz hepsi bir arada arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Başkalarını desteklemekten hiç, desteklemeden hiç çekinmeyeceksiniz. Size gelen ihtiyacı olan kişilere hep yardım ve destekte bulunmak isteyebilirsiniz. Ve daha önce kendini dest-, e, siz daha önceleri kendinizi desteklemiyor, içinize kapandıysanız, dalgalı bir ruh haliniz varsa bu süreçten çıkacağınızı bize söyler. Şefkatli ve sevecen, sıcak ve cömert, akıllıca düşünceler içinde olacağınızı, engellenmiş gibi görünüyor olabilirsiniz. Bazı durumlar, bazı sıkıntılı süreçleriniz engellenmiş gibi görünse de bunların, e, size getirisinin daha güzel, daha başarılı olacağını bilincine varın arkadaşlar. Ancak bir adım atabilirseniz, eğer ki bu adım atmanız gerekiyor ise buna adım atar iseniz daha farklı bir e, yol çizerek mutlu ve mutlu olacağınızın bize bilgi, bilin, bilincini verir. Bilgisini verir. Parazit yapan insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Tamamen. Kötü şanslarınız e, gittiğini düşünseniz de aslında bunu zihniniz sizi blokajladığını size söylemek isterim. Öngörülmeyen engelleriniz olabilir. Tezahür edeceğiniz bir süreçtesiniz. Pira-, pratik bir zekaya sahipsiniz ve becerileriniz artık e, farkına varacaksınız. Becerilerinizin farkına varacağınızı, çalıştığınız her fırsatta, e, çalıştığınız her fırsata hazır olun. İlk başarı tamamlanmasının adına aşması gereken bir projeniz var ise bütünlükle ilerleyeceksiniz bunda ve başarı kazanacaksınız. Kazanacaksınız der bize arkadaşlar. Biçim, bürüt, bütünlük, siz artık bir böyle e, değişik, değişim yaşama sürecinde olabilirsiniz. Ve e, bütünlükle, bütünlük temellerle ilerleyeceğinizi bir nevi kartımız söyler. Azizeyle, artık azize mertebesine ulaşmış olabilirsiniz. İçinize dönmüş olabilirsiniz hava burçları. Kova, dediğim gibi kova, ikizler, terazi burçlarımız içe dönmüş olabilirsiniz. Önce kendinize artık bir iç sesinizi dinleme eyleminde e, sürecine girmiş olabilirsiniz ya da olacaksınız. Dediğim gibi gizemli bir kişiye bürünmüş olabilirsiniz. Sezgisel sezgileriniz çok fazla yükselmiş. İçsel bir bilime, içsel bilgeliğe ulaştığınızı, kendinize güveninizin çok fazla artacağı bir süreçte olacaksınız. Ruhsal uyanışta olacak olan hava burçları içgörünüz ve duygusallıkla, istikrarlıkla ilerleyeceksiniz. İnat edeceksiniz. Artık hırsınıza, hırsınıza hırslanarak bu yolda ilerleyeceğinizi, iyi ve kötü arasındaki seçimi yapma özgürlüğüne kavuşacağınızı söyler kartlarımız. Hayal ettiğiniz her şeyi gerçeğe dönüştürebileceksiniz hava burçları. Yaratıcılık, eylem, artık bir yaratıcılığınız gündemde olabilir. Eylemleriniz olabilir. Güç, güçleneceğinizi, tezahür edeceğinizi, becerilerinizin ve iletişiminizin çok fazla gündeminizde söz konusu olabilir. Ee, yazılı olarak yazı, yani bir yazışmadır, yazılı süreciniz çok fazla bir e, sosyal hayatınızda çok fazla bir gündeminizde olabileceğini söyler. Ele, elektronik eşyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Ya bozulabilir ya arızalanabilir der bize. İçinizde, yanınızda olacak olan düşünceleriniz ve duygularınızla ilerleyeceksiniz. Artık düşünceleriniz, duygularınız çatışmayacak. Karar verip yolunuza ilerleyeceksiniz. Artık ikilemler yaşamak istemeyen hava burçlarımız söz konusu arkadaşlar. Tam görünüyor mu? Şöyle yapalım. <coughs> Çok pardon arkadaşlar.
Gerçekleştirmek istediğiniz her ne varsa hayatınızda artık bunlar için bir çabaya geçeceksiniz. Çareler arayacaksınız. Ee, bu yolda gizli gizli bir çabanız olabilir. Bu gerçekleştirmek istediğiniz, hayal ettiğiniz, kurup düşündüğünüz ne ise bunu gizli gizli çaba sarf ederek artık hedefinize ulaşacağınızı söyler bize. Saklananın, bilinmeyenin yarattığı gerçekler gün yüzüne çıkacak. Karşı taraf sizden bir şey saklıyorsa bunlar gün yüzüne çıkacak hava burçları. Yani istemsiz, yani hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda bu gerçeklerle karşılaşabilirsiniz. Ve bu gerçekler karşınıza çıktıktan sonra bu kişiden vazgeçeceksiniz. Her bu kişi veya her neyse işiniz de olabilir. Artık siz kendinize göre alın. Bu gerçekler karşınıza çıktıktan sonra artık vazgeçme eyleminde olacaksınız. Her şeyi yakıp yıkmak isteği, e, öfkenize, kininize arkadaşlar yenik düşmeyin uyarısı. Dikkat dikkat hava burçları. Sükunetinizi, sükunetinizde kalın der, sabrınızı koruyun der. Bu yakma yıkma isteğinden vazgeçin. İçinize dönün, sakinliğinizi koruyun der bize sistem meleklerimiz arkadaşlar. Ayın evreleri enerjinizi etkiliyor olabilir. Hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Bu sır her neyse karşınıza çıkacak olan bu sır. Aralık ayına kadar böyle bir süreç geçirebilirsiniz arkadaşlarım. Melankolik tavırlar, sezgileriniz artık güçleneceğini, yeni şeyler öğrenmek, hayatınızı yeniden sıfırdan başlatmak, başlamak adına bir ilerleme e, sarf ediyorsunuz. Karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklarınız var. Yeniden doğuş istiyorsunuz hayatınıza. Yeniden bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak ve değiştirmek istediğiniz yeni e, bir ah, yolunuz var arkadaşlar. Bu yolda ilerlemek istiyorsunuz. Bakalım Aralık ayına kadar neler değişecek hava burcunun, hava burçlarının süreçlerinde. Arkadaşlar kendinize güveniniz çok fazla. Doğal güveninizi çok e, benimsemiş ve güveniyorsunuz kendinize. Kendinize güvendiğinizden kaynaklı Kendinizi seven bir insansınız. Kendinizi sevdiğinizden dolayı insanlar etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlar da sizi sevdiğini bir nevi kartımız söyler. Sizin annelik içgüdünüz, annelik, e, anne olabilirsiniz ve bunun çok yüksek olduğunu, güçlü bir karakter olduğunuzu, cinsellik e, ön planınızda olacağını Aralık ayına kadar flörtöz bir sürecinizden geçebilirsiniz. Etrafınızda teklifler bir iki, yani bir değil iki, iki teklifle karşılaşabilir hava burçları. Sosyal e, ortamınızda çok fazla e, olacağını, arkadaşlarınızla çok fazla gezip dolaşacağınızı, artık buna ihtiyaç duyduğunuzu, kendinize bu kapanıklıktan, bu e, sıkıntılı süreçten artık bir sosyalleşme eğilimine geçmek iste, istediğinizi, etkileyici bir e, sürece gireceksiniz arkadaşlar. Etrafınızdaki insanlar sizin et, sizden etkileneceğini ve bir takım vücuden fiziksel olarak bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Ya zayıflama niyetine girebilirsiniz, saçınızı değiştirebilirsiniz, kıyafet tarzınızı değiştirebilirsiniz. Bir şekilde etrafınızdaki insanlar sizi iyi anlamda etkileyici olarak göreceklerini bize söyler. Yaratıcılık şu süreçte, yani e, gelecek günlerde Aralık ayına kadar yaratıcılık yönleriniz çok fazla dışa vuracağınızı, artık sorunlarınızdan uzaklaşmak istiyorsunuz. Bulunduğunuz ortamdan hoşnut olmadığınızdan kaynaklı orayı bırakıp bırakmak isteği olan kova, kova ikizler, kova ikizler, terazi burçlarımız mevcut. Zihinsel bir berraklığa, fikirlerinizin artık e, fikirlerinizi artık eyleme geçirmek istediğinizi ve gerçek bir yolculuk, belki bir seyahat edebilirsiniz ya da günübirlik gezmeler olabilir arkadaşlar. Harekete geçmek için ilhamınızda bulunun diyor. Kristalleşen fikirleriniz çok fazla, bütünlük istiyorsunuz. Kendinizden emin bir şekilde ilerle, ilerlediğiniz bir kariyer hayatınız, iş hayatınız olabilir. İş halinde, iş halinde gelen bir hobiniz de var arkadaşlar. Beklediğiniz bir projeniz, bir üst mertebeye, iş yerinizde bir üst kariyer odaklı bir beklentiniz var ise bunun olacağını bize bir nevi kartımız söyler. Ve planladığınız her şey, her şey diyor işe yaradı. Hayat ve aşk sizin hayatınıza iyiye gidecek. Aralık ayına kadar arkadaşlar bazı sorunlarınız hem işinizde hem aşkınızda problemleriniz varsa bunları çözeceğinizi söyler sistem bize arkadaşlar.
İşinizde de aşkınızda da problemlerinizin çözeceğinizi, yerine getirme, yerine getireceğiniz her neyse bunlar mükemmel bir şekilde uyumla, duygusal stabillikle, memnuniyetle ilerleyeceğinizi ve her şey yolunda gittiği başarınızın tadını çıkaracaksınız. En sonunda başarınızın tadını çıkartıyorsunuz. Bu aşkınızda da, işinizde de, sosyal hayatınızda da, ne bileyim ailenizde, her neyse kendinize göre alın diyorum ya arkadaşlar. Kendi hayatınızdaki o her neyse bunu başarının artık tadını çıkaracaksınız. Hoşnutluk yaşayacaksınız, memnuniyetlik yaşayacaksınız. Evrensel neşe, bolluk, bereketliğe kavuşacağınızı, başarıya kavuşacağınızı, parlak bir gelecek, sevinç dolu, mutluluk dolu bir sürece gireceğini bize söyler sistem kartlarımız, meleklerimiz arkadaşlar. Hava burçlarının açılımı da bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.